Mimi'nin annesi burada. Bakın yuvadan çıktı. Bebeklerini oraya taşıdı. Anne kedi toprağa tercih etmiş. Yuvayı beğenmemiş. Normalde buradaydılar. Şimdi çok küçükler. Su kapları orada. Kızım. Bak bugün de buraya getirmiş. Birkaç gündür de burada yavruları. İşlerinde Mimi'ye benzeyen yok. Sanırsam bu biraz benziyor. Seslerden korkuyorlar. Bakın bu biraz Mimi'ye benziyor. Ne? <laughs> Tamam tamam kızım tamam. Tamam. Tamam kızım gidiyorum tamam. Tamam. Sen yemeğini yedin tamam. Diğer yavrularını baksa koyup sahiplendirmiştik ya, hala bana siniri var anne kedinin. Mimi'yi gözünün önünden aldık. Diğer yavrusunu da aldık. Ama sahiplendirmek zorundaydık. En azından şimdi güzel yerdeler. Değil mi kızım? Değil mi? Tamam emzir bebişlerini tamam.